Sanatın sınırı yoktur. Kazak-Fransız modern koreografi ve müziği Astana'da buluştu. Ortak gösteri I P Tiyatrosu enstrümantal topluluğu ve Kazak Ulusal Koreografi Akademisi'nin deneysel performansı ile açıldı. Ünlü Fransız ressam Theodore Gericault'un Louvre koleksiyonunda yer alan Medusa'nın Salı adlı tablosu yerel sahne sanatçıları tarafından dans diliyle aktarıldı. Jolda Çağdaş Dans Tiyatrosu ve ünlü Fransız elektronik müzik ustası Juda Varski yerel sanat camiasına Oyna Jouer adlı ortak bir performans sundu. Performansın amacı özgürlüğe dayalı bir ilişkiye çağrıda bulunmaktır.
Мы соединили в эту.
Fransız bestecinin müziğiyle yönetmenlerimizin fikirleri aynı yerden çıktı. Ortak çalışmamızı birleştirmek için yabancı besteye ulusal çalgımız olan şankobuzun sesini de ekledik. Bu olağanüstü işbirliğinin sonucu hepimizi memnun etti.
Nous, ce qu'on fait, c'est comme un paysage.
Amacımız uçsuz bucaksız bozkır coğrafyasını müzik diliyle anlatmak, her ülkenin tarihini o ülkenin ulusal enstrümanları aracılığıyla öğreniyorum. Bu nedenle gösteride şankobuz sesini daha çok kullanmaya çalıştık. Bu enstrümanın benim yaratıcılığım ve Almatı dans ekibinin bozkırın seslerini ve dostluğun sınırı olmadığı evrensel düşüncesini izleyiciye aktarmada başarılı olduğunu düşünüyorum. İki ülkenin sanat gruplarını bir araya getiren müzik etkinliği Astana'daki Fransız İttifakı kuruluşunun yirminci yıl dönümü dolayısıyla düzenlendi. Yerli yaratıcı gruplar bu yıl Temmuz ayında Fransa'da düzenlenecek Avrupa'nın en büyük tiyatro festivali Avignon Festival Off'a davet edildi. Ona yaklaşık altmış Kazakistanlı sanatçı katılacak.